Evet, şu an e, gevrekçi geldi. Sokağa çıkma yasağı olduğu nedense gevrekçi geldi ve e, insanlar an be an kamera görüntülerine yansıdığı takdirle şu an geliyorlar. Vatandaşlar geliyor. Bu şekilde geliyor ve gevreğini alıp gidenler var. Sosyal mesafeye uyulması muhteşem. Her birinin aralarında farklı dağılıklarını görüyorsunuz. Bayağı bir sıra var. Sosyal mesafe kuralına uyup gevrek alıp evine giden vatandaşlar. Duyarlılık önemlidir. Covid on dokuzu ancak bu şekilde yenebiliriz. Onlar öyle tedbirlerini alıyor. Biz de şu şekilde tedbirimizi almaya çalışıyoruz. Çalışsak da. Markete park ettiğim yer.